Abi vallahi ben Mac'in duvar kağıdının bu olduğunu düşünmüyorum. Ben dağ bayır falan olur sanıyordum. Dağ bayır falan yok. Wallpaper Engine'de full böyle şeyler var.
Alın son evreleri.
Güzel de duruyor. Hiç Mac kullanmadım. Çok şey kaybediyor muyum? Ekran çok iyi diyorlar Mac'in. Ben Windows'cuyum arkadaş. Mavi ekran da yesem Windows'cuyum. Oldu. Kızım Oldu ikinci ile geldi. Kalp atmayanın kalbi anında olabilir mi? Tamam. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Öptüm. Oldu, çok sağ ol. Hiç yakından ne söyledin mi benim? Ha? Ya hiç yakından Mac gör bir kere gördüm. Üniversite sınavına mı hazırlanıyordum? iki bin on üçte matematik hocamın kocasının Mac ekranı vardı. Çok şaşırmıştım. Hatta şöyle bir şey. Ve hayatımda ilk kez orada yüz kırk dört hertz falan bir monitördü o. doksan yüz falan bilmiyorum artık. Ama böyle baktığımda böyle mouse hani altmış hertz yüz kırk dört hertz'ten geçen bir mouse akıyor ya böyle. Oha lan demiştim, bu mouse ayarı herhalde demiştim. Hani ekranın öyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Cahillik olduğundan dolayı. Google'a gidip yazmıştım böyle mouse hızlandırmak, how to smooth mouse, MacBook mouse. Yazıyorum yazıyorum. Aradığım hiçbir şey çıkmıyor. Aradığım hiçbir şey çıkmıyor.
Abi geldi L E D abi.
Aradan ondan sonra kaç sene geçti? Ee, on sene geçti herhalde. on sene geçince fark ettim bunun olduğunu. on sene geçti. Ben monitörümü değiştirdim. Mouse'u bir kıpırdattım. Has siktir lan dedim. Yıldırım düştü kafama böyle. Demek ki o MacBook mouse'uyla alakalı bir şeymiş. Ekranmış. Arka plan önerisi için teşekkür ederim. Ama yok yani. Benim arkadaşlar var, sırf ekranı iyi diye meyhane dansöz videolarımı izliyor. Ha? Ya ne kadar iyi olabilir ki ekranı Mac? beş K falan bir şeyleri var herhalde. Ne kadar iyi olabilir ki? Mac. Mesela Mac'in ekranını ayrı alıp Windows'a takabiliyor musun? Çok iyi olabilir herhalde.
R T X dört bin doksan A P K indir.
Hey guys, it's Carl, and in front of
Ya hepsinin ekranı farklı ki. Pro Display... Heh. Ne oldu?
Let.
Me, we have the quote-unquote displays offered by Apple right now. A lot of you want to know which one is worth getting, and although the two at the back here are, which is the most expensive, I'm also including the twenty-four inch
Dört böyle garip garip dört buçuk K.
iMac. Not a lot of people on social have been talking about this one because it's technically a display, but you also get a computer inside, which I think play, I think. So we will start at fifty-nine
Ya işte bak o Big Sur, bu duvar kağıdının adı Big Sur'du. Yani işletim sisteminin adı Big Sur herhalde. Onun duvar kağıtlarından biriydi.
ninety-nine on that display gloss on your workstation, depending on your personal preference.
Wallpaper Engine'den indirdik.
Swear
Ee, bu ekranlar normal kasalarda çalışıyor mu? Güzel bir soru. Bilmiyorum. Çalışması lazım mantıksal olarak.
ridiculous for money.
Niye çalışmasın ki?
You can super on some C, and it is finishing.
Ama bence aynı performansta da çalışmıyor olabilir.
It's beautiful. Would I rather say
Garip bir Ramazan Oz. Oz büyücüsü. Ama Ramazan. Kızım Ramazan var mı? Baksana. Tamam. Var, her yerde var. Ramazan alt tire Oz. Ya. Şaşırmadım. Sadece burada var. Kalp atmayanın kalbi kurusun. Onu da yazalım. Öpüyorum. Teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun. Bana sıcak bastı. Soyunacağım.
Abi kusura bakma ama Mac yarragim gibi Windows Best, yetmiş beş hertz monitörümden memnunum.
Mak. Sen daha nasıl okunduğunu bilmiyorsun. Mah diyorsun. Of. Samimiyet geldi. Yeah. Samimiyet geldi. Samimiyet zamanı. Bir daha da bir de ba da da du.
four to five hundred dollars for a cheaper budget option with a plastic back? Absolutely. We'll never see that from Apple. I think design
Bilmiyorum ya. Kaç para ki Mac'ler mesela? Çok çok saçma pahalı olduğundan dolayı bana saçma geliyor. Apple nokta com mu? Çok kötü bir site bu. Yanlış Apple sitesi gibi duruyor. Apple'ın böyle sitesi sahte Apple sitesinde gibiyim şu an. Acaba sahte Apple sitesinde miyiz şu an? Mesela MacBook değil de e, Mac Pro. Kasa olarak Mac Pro. Buy. Oğlum Apple T R'ye gideyim ya. Dur. Burada dolar yazıyor. Apple T R. Rende kasa. Apple Türkiye. Ha bak burada gerçekten bir Apple sitesi enerjisi var.
Rendemi alyon.
Ne? Rende mi alıyorum? Ben hiç hakim değilim ya Apple'ın bilgisayar şeyine. Sadece telefon. Var. Mac Studio seksen yedi bin lira. Mesela Mac Studio işini görür mü? Ya edit işlerinde falan Mac gerçekten iyi diyorlar bu arada şey olarak. Ee, video edit, grafik tasarım falan olarak. Öyle bir iş için. Ama abi çok yani fiyat fiyat performans ürünü hiç değil ya böyle ne bileyim açıyorsun mesela al diyeceksin şimdi yüz yirmi beş gigabayt hard diskle al falan. Mesela yüz yetmiş beş bin lira bir terabayt veriyor. Abi bir terabayt S S D var içinde sadece yüz yetmiş beş bin lira. bir terabayt kime yani video işi yapıyorsan kime yetecek ki bir terabayt mesela? Tamam RAM okey yani altmış dört gigabayt okey dersin. Şuna bak, terabayt başı on altı, kırk. İnanılmaz bir artış yani. Normal S S D fiyatlarını bilmesen ekstra eklemeler çok pahalı oğlum. İnanılmaz pahalı. Böyle mesela bir terabayt S S D Corsair falan iki bin lira falan değil mi yani? bir terabayt on altı bin lira oluyor. Hani onu yapmak yerine alıp harici bağlasam mesela.
Arap Seyhi.
Arap şeyhi değil de Amerikalı işi ya. Türkiye'de ya zaten
Intel çipi olmayan Mac'ler iyi abi.
Intel çip olmayan Mac'leri evet onu biliyorum ama ee, işte gene çok pahalı abi. Final Cut alıyorsun on bin lira al. Video editleyeceksin kanka. Bir de Mac'te yani crack de kullan. <laughs> Gerçi Mac alıp crack kullanmak çok ekstrem vizyon. Mesela ne kadar oldu? iki yüz yirmi beş bin lira oldu Mac Studio ve hani Mac Studio yani MacBook Pro alamazsın herhalde hiç yani. Mac Pro yok, Mac Pro değildi. Demin o rende olan hangisi ya? Mesela Mac Mini. Mac Mini ne var Mac Mini'de? M iki falan var aslında. Mac Mini çok... Ya bir de bunun klavye mouse'unu falan alacaksın. Onlar zaten ayrı bir kitlencedir. Şey yok burada. Satılmıyor rende burada. Şey yok mu lan? Zaten bunlar çok fakir amına koyayım ya. Oraya getirmeyelim. Öyle bir durum mu oldu? <laughs> Niye yok be? MacBook Pro var.
Abi Mac Baskan.
Ay mı? Tüm Mac modelleri.
Yüksek S S D almak yerine iCloud alıyorsun, çok daha ucuza geliyor, nacizane önerimdir.
Aa, mantıklı bir şey dedin lan aslında. Evet. Harici tutmazsın, iCloud'da tutarsın. Aslında bir şey diyeyim bak. Normal laptop fiyatlarına göre Mac o kadar da ekstrem yani MacBook Air açısından konuşuyorum. MacBook Air Nerede fiyatı? Mercan Can. Mercan Can. Kızım Mercan var mı? Mercan var. Mercan Can var mı? Mercan Can bir tek burada değil mi? Tamam. Kalp atmayanın kalbi kurusun. Öpüyorum. Mercan Can. Teşekkür ederim canım. Ee, Air en kafisi gibi duruyor gerçekten. Ama nasıl alacağım? Ha, mesela on dört inç satın al desek. Ya bir şey diyeceğim. Bu arada N I P C C değil, şöyle söyleyeyim. Mesela Deniz geldi ya, Deniz'le konuştuk. Onların e, şimdi yurt dışıyla çalışıyor ya Deniz, edit medit yapıyor. Orada şirkette çoğu kişi Mac kullanıyormuş. After Effects, Premiere Pro falan e, bayağı buraya geçtim. Çok verimli çalışıyormuş.
Hayır de bok gibi ama abi be.
Hani işletim sistemi belli ya full.
İskelet diki gorduktan sonra erkekler.
İşletim sistemi şey olduğundan dolayı optimizasyon çok daha iyi After Effects'in falan. Windows'ta o sıkıntıyı çok yaşıyorsun. Ama hani normal bir kullanım için ne bileyim ben mesela almam yani, ben ne yapayım Mac'i diyorum. Hani benim işime yaramaz. Fiyatları o kadar ekstrem değil ya normal hani bu standartta bilgisayar için Asus'un Masus'un bilgisayarları da bu kadar değil mi zaten? Ya Air açısından konuşuyorum. Pro çok pahalı da. Yurt dışına çıkıp alınca değişmiyor herhalde Mac'ler ya. Çok az fark var diye biliyorum. Türkiye'dekiyle telefonda falan çok fazla fark var da Mac'ler o kadar fark ediyor mu yurt dışında? Ekran kartı ne? Ekran kartı yok. Standart bir ekran kartı yok herhalde. Bir garip gene Apple'ın kendi... Ne lan ekran kartı gerçekten? Evet. Neyse bakmış olduk. Hı hı hı. Ha işlemci, M işlemci. M işlemci de oyun oynanıyor diye biliyorum ben bu arada. Batu sürekli tweet atıyor, story atıyor, görüyorum oradan. Abi Diablo Miablo açıyor, oynuyor.
M yüz bin dolar, M yüz bin dolar.
Onu yakalıyorum. Ama Batu neyde oynuyor bilmiyorum yani. Pro'da mı açıyor? Air mi? M üçte oynadığını biliyorum yani. Hep oradan denk geliyorum. Neyse ben niye laptop? Ben hayatım boyunca laptop kullanmadım ki. Laptop da nerede açıldı bu haber?
Mesela ben iOS'a oyun çıkartmam gerektiğinden Mac kullanıyorum sadece.
Ekrandan. iOS oyun çıkar. Evet bu arada iOS'a program çıkartacaksan mecbur Mac kullanman lazım. Onu biliyorum. Yapamıyorsun yani Windows'ta. Öyle bir olay yok. Tamam şimdi.